Merhaba arkadaşlar, bu Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video yapacağız. Gizli odalar ve ilginç mobilya tasarlamalarını falan izleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Bakın böyle kapanıp açılan böyle çok iyi mobilyalar var. Ben bayağı seviyorum. Yani ilgimi çekiyor. Yukarı çıkıyor. Şimdi anlayamadım ne oluyor. Ne oluyor onu anlayamadım. He. <laughs> Anladınız ama arkadaşlar, yer kaplamamasın diye yatağını çek. Çok kolayca da aşağı iniyor. Baya güzel. Bak bunu kapatabiliyorsun. Ay, bakın arkadaşlar şimdi. Onlar çok çok iyi durmuyorsa kapatacaksın. Bu neymiş? Bu da çok iyi. Kapısı bayağı iyi açılıyor ya. Ama bu kaç milyon liradır. Elektrikli kapı. Ama çok güzel. Ama gerek yok yani bence. Gerek yok böyle açılmasına. Ya şimdi araba girecekse tamam öyle olsun. Çünkü arabanın çıkmasını şey yapamazsın. Bak bu en güzeli. Bak benim beğendiklerimden en güzeli. Açılış. Ama biraz daha böyle dümdüz olsaydı daha iyi olacaktı. Dümdüz tam yana gelseydi. Vay. Beğendim. Üçüncü numarada geçelim. Aa! Hem televizyonu çevirebiliyorsunuz. Onun içinde de eşyalarınız var. Bayağı iyiymiş. Ben bunu bayağı beğendim arkadaşlar. Bu benim şu anda numara. Şu anda bir numara. Bana göre en güzeli bu. Eşyalarınız gözükmeyecek zaten. Televizyonu da yanlara da çekebilirsiniz mesela. Çok istiyorsanız ben burada izleyeceğim falan diye. Oraya en değerli eşyalarınızı koyun yani gözükmez.
Aa, bayağı güzel bakın burası. Merdiven açılabiliyor bakın. Bayağı burası da bayağı güzel. Abi bu da bayağı güzel. Hepsine zaten güzel diyorum çünkü güzel yani. Yer kaplamayacak şeyler. Ne oluyor? Ona basınca. Ben anlayamadım. Ha. Şimdi anladım. Bayağı güzelmiş. Masa açılıp kapanabiliyor. Onu beğendim. Ne anlayamadım oradaki şeyi. Tamam, bu icat bayağı iyiymiş ya. Açılıp kapanabiliyor. Şimdi abimiz tanıtacak. Vay. Vay. Bu bayağı güzelmiş ya. Bunu beğendim. Ama şimdi arkadaşlar bunun sıkıntısı bakın böyle. Ha, orası da açılabiliyor. Orada da bir tane katman var. Yatak yeri. Yer kaplamaz bu valla. Ya mesela gözükmesini istemiyorsanız böyle yapın. 7. numaraya geçtik. Bu ne ya? Bayağı güzelmiş bu. Ama bu çok pahalıdır. Vallahi bayağı pahalı. Otomatik açılıyor. <clears throat> Bunun için emek ve yapmışlardır. Bayağı emek bu. Çok fazla emek hatta. Ve arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. İyi kalın. Bay bay.